Bir ceza görsün. Power Ranger. Sen anlat işte nereye gidiyor? Yol
Tomar <laughs> Bünyan'a gidiyor.
Gel sen şuraya otur.
Dünyana gidiyor.
Yo- yorum yaparak şey yapar.
Çimentoya. Çimento fabrikasına.
Nereden gidiyor? Nasıl gidiyor? Ulan mevki neresi?
Tomarza yolunda. Mevki o köy İnce, İnce Su mu?
Köy nere?
İnce Su köyünün or oradan geçiyor.
Canlı konuş hadi. Bu adam gibi konuş ya.
Kaçta gidiyorsun amca?
Sen çekeceksin.
Şu an seksen altı ile gidiyoruz.
seksen sekizde.
Vay.
Termo şeye bak, hız sabitlemesine bak.
<laughs>
Anlatsana ya, kaptan amcam, babam mavin.
Ee,
Anlatsana ya.
Kaptan amcam, babam Mavin. Babam şey yaptı, emekli oldu.
Hosteslik yapıyor.
Hosteslik yapıyor.
Mavin kaptanla bisküvi,
Yedek mavin de ben.
bisküvi
bisküvi ikram ediyor.
<laughs> Bisküvi ikram ediyoruz kaptan Mavin.
Ya yorum yap işte arkadaş. Kendine söylemeyle şey yap. İş yap.
Amca trafik yemek yiyorsun ya, trafik kurallarında şey olmuyor mu?
tehlikeye düşürmediğimiz sürece olabilir.
Hiçbir şey olmuyor.
Kaptan acıkırsa
<laughs>
Kaptan, kaptan hata yaparsa kaptan hata yaparsa
Kellesini.
kollarını yontacağımız düzelmesi için. Tamam ya, daha çekmiyorum şimdi.
tamam yeter.
Onu niye aldın da sen?
Ya arabada bu.